Her yerde. Hünkârımızla baş başa görüşmenin bile mümkünatı yok artık. Gözü her an üzerinde. Belli ki hünkârımız da bu durumdan şikayetçi değil.
Ne bekliyordun ki? İyice avucunun içine almış. Rüstem bir yandan, o bir yandan. Yazık.
Kendi başına iş yaparsan olacağı bu.
Mevzu bahis olan benim evladımın istikbali. Elim kolum bağlı oturmamı mı bekliyorsunuz?
Mustafa'nın kim olduğunu bize mi anlatıyorsun? Senden çok bizim canımız yanıyor.
O halde yardım edin sultanım. Bir şeyler yapmamız şart.
Hünkârımız yakında sefere gidecek. O güne kadar hiç kimse hiçbir şey yapmayacak. Ondan sonra oturup ne yapacağımıza karar veririz. Anlaşıldı mı Hatice? Güzel.